Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Bugün sizlere medrese konusunda birkaç kelam etmek istiyorum. Medrese nedir? Medrese talebesi nedir? Bu adamlar ne okurlar, ne yerler, ne içerler, ne ile uğraşırlar, amaçları nedir, dünya görüşleri nedir? Bunun hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Malum bu sosyal medyada paylaştığımız işte YouTube videolarında izlenebilirliği arttırmak için daha meseleleri kısa anlatmak gerekiyor. Biz zaten burada ilim verme iddiasında değiliz. İlim tafsilatı gerekli kılar yeri geldiğinde ama bizler malumat verme noktasında olduğumuz için kısa kısa geçebiliyoruz. Bazen ne konuşacağımı da karıştırıyorum işin açıkçası. Kısa konuşmak için söyleyeceğim şeyleri karıştırıyorum, unutuyorum. Olayı kısa tutayım diye. Bugün biraz daha rahat gideceğim. Artık ne kadar olur ne kadar olmaz bilmiyorum. Benim acizane daha evvel bu kanaldaki videolarımı izlediyseniz çok defaatle medrese eğitiminin önemine, yani medresedeki tedrisatın gerekliliğine, insanlığın kurtuluşuna vesile olduğuna dair bir ideolojiye sahip olduğumu göreceksiniz. Peki bu medrese nedir? Şimdi buraya gelelim. Ee, Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri'nin bizim önümüze koymuş olduğu hedef, her mahalleye bir kız, bir erkek medresesi açın, kurtuluşa erin demiştir. Ve biz de elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce bu yolda olmaya gayret ediyoruz. Sizleri de bu yolda olmaya davet ediyoruz bu vesileyle. Medrese adı üstünde Arapça bir kelime, ders okutulan yer manasına geliyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanındaki Ashab-ı Suffa'nın ilk medresenin atası olduğu, öncülü olduğu kabul ediliyor. Genel manada bu kabul var. Tabii ki o zamanlar sahabe efendilerimiz, tabi'in, tebe tabi'in efendilerimiz zamanında bugünkü anladığımız manada teşekkül etmiş ders programı olan medreselerden söz etmek mümkün değildi. Keza İslami ilimler de hadis, fıkıh, tefsir, kelam, e, tasavvuf bunlar da daha sonra tedvin etmiş, ortaya çıkmış olduğu gibi bugünkü usulde belli bir program dahilinde e, ders veren medreselerde tarih içerisinde yerini almıştır. Daha önceleri olmakla beraber bu tarihsel süreçte en böyle mükemmel, e, meşhur medreselerden e, Selçukluların kurmuş olduğu Nizamiye medreseleri vardır. Sistematik bir şekilde. Bunlar tek bir şehirde değil, Bağdat'ta, işte Belh'te, Nişabur'da. Daha sonra Anadolu Selçukluları, Beylikler döneminde aynı şekilde Anadolu'nun şehirlerinde kurulan medreseler var. İşte bilirsiniz Sivas, Erzurum, Yakutiye, Kayseri ve ilahir. Anadolu'nun birçok yerinde, Diyarbakır'da medreseler vardır. Daha sonra Osmanlı ceddimizde geldikten sonra bu ilmi mirasın, kültürel mirasın üstüne aynı şekilde devam etmiş ve medreseleri kurmuştur. İlk dönem medreseler sadece şer'i ilimlerin okutulduğu, yalnızca dini ilimlerle meşgul olan bir yer değil. E, aynı zamanda matematik, hendese, geometri, tarih, coğrafyanın, astronominin de okutulduğu ki olması gereken de bu fakire göre budur. Bunun sebebini başka videoda anlatacağım. Mektep, medrese ile alakalı, bu karşılaştırma ile alakalı tarihsel Osmanlı'dan günümüze uzantısıyla alakalı bir şeyler çekip anlatmak istiyorum. Dün çok güzel bir bununla alakalı bir yazı okudum. Profesör Vehbi neydi soyadını unuttum şu anda.
Bu ayrı bir husus. Bu medreseler bu şekilde kuruluyor. Günümüze kadar geliyor. Osmanlı zamanından daha sonra Cumhuriyet'in kurulmasıyla bu topraklar için söylüyorum. Tebliğ Tedrisat Kanunu ile medreseler lağvediliyor. Uzun bir müddet tabiri caizse yer altına çekiliyor. Dağlarda, mağaralarda çok büyük fedakarlıklar yaparak bu dinin asli kaynaklarının, bu şer'i ilimlerin bize gelmesine büyüklerimiz, atalarımız vesile oluyor. Rabbim hepsinden ebeden razı olsun. Rahmetiyle muamele eylesin. Bizleri de o yoldan gitmeyi nasip-i müyesser eylesin diyoruz. Bu girişin ardından bugünkü şu anda medreseler bildiğiniz gibi devlet noktasında tanınan eğitim kurumları değil. Sivil toplum marifetiyle dernekler, vakıflar, cemaatler, şahsi teşebbüsler şeklinde gayretlerle bu iş devam ettirilmeye çalışıyor. Tabii ki bunun artıları var, eksileri var. Bu da ayrıca tartışılacak meseledir. Buna da şimdi girmiyoruz. Bugün ben kendim içinde bulunmuş olduğum e, genel manada bizim camianın medreselerinden, biz ki Karadeniz usulü dedikleri biraz daha hızlı okutulan, e, e, Sarf ve Nahiv'in ders programında o kadar büyük bir ağırlık e, teşkil etmediği Doğu medreseleri usulü biraz daha Arap dil bilgisi gramer ağırlıklı gitmekle beraber bizim camia Efendi Hazretlerimiz Karadeniz usulü benimsemiştir. Bununla alakalı ders programıyla alakalı da biraz bilgi verip ne okutulur, ne öğretilir ve amaç nedir, çıktı nedir? Bunu da söyleyip videoyu sonlandırmak istiyorum inşallah. Şimdi medresede bugün e, talebeler gittiğiniz zaman eğer hiçbir altyapınız yoksa hazırlık dedikleri bir sınıf vardır. Burada temel İslami bilgilerinizi alırsınız. En temel, yani elif cüzü bilmiyorsanız elif cüzünden Kur'an-ı Kerim okuma, daha sonra Kur'an-ı Kerim talim, tecvid, belli ezberler. Kur'an-ı Kerim'den birkaç yüz ezber yaptırırlar. E, ilmihal bilgilerinden, e, akaid-i zaruri, zaruri dini bilgilerden, e, işte itikattan ve fıkıhtan bilmeniz gerekenleri biraz şu an bazı medreselerde pratik Arapça okutuyorlar. Osmanlıca üzerinden yine ibareniz açılsın diye Osmanlıca metinlerden Mızraklı İlmihal eski klasik oradan okursunuz. Bunun gibi daha ziyade temel, yani eğer hafızlığınız yoksa, daha evvel bir temeliniz yoksa ilk gittiğinizde hazırlık sınıfından başlarsınız. Daha sonra birinci sınıf derler. Genel manada şu anda sınıf sistemini uyguluyorlar. Kitap usulü giden medreselerde hala var. Sarf'tan başlarsınız. Sarf nedir? Arap dil bilgisinin kelimeyle uğraşan bölümüdür. E, kelimelerin kendi halleri iç, içindeki aldıkları temelden itibaren yirmi dört sıkıya ayrılır. Oradan işte kelime bilgisini alırsınız. Daha sonra nahiv, Arapça dil bilgisinin yine cümleyle uğraşan kısmı oluyor. Temel bunlar, kurallar noktasında. Belagat denen hadise bunun daha sonrasıdır. Yani e, ne diyorlar? Semantik diyorlar birine. Şimdi tam toparlayamayacağım. E, Bir tanesi gramer kaideleri, ötekisi dilin daha ziyade mantığı ve felsefesiyle alakalı bir boyut oluyor. Buradan başlarsınız. Hepsiyle bir avamil okursunuz. Maksut. Daha sonra izler, kafiye, izi. İşte okuduğunuz şeye göre kimi yerde olacağımı okursunuz. Telhis okursunuz. Bunun paralelinde ufak ufak e, fıkıh okursunuz. Akaid okursunuz. Şer'i ilimleri alırsınız yani. E, dini bilgileri alırsınız. Ve e, yere göre değişmekle beraber şu an genel kabul beş yıl bir eğitim, dört yıl, beş yıl bir eğitim aldıktan sonra en temelde e, şer'i ilimleri almış olursunuz. Tabii ki bunun daha çok fazla devamı var. Bunun yanında tasavvuf ilimleri, mektubat ve medresede bulunmakla beraber E, tasavvufu bir e, yaşamaya çalışırsınız. Gece teheccüde kaldırırlar, kalkarsınız. Namazlarınızı cemaatle kılarsınız. E, işrak vaktini beklersiniz, istiğfara devam edersiniz. Ümmet-i Muhammed'in birliği, dirliği ve iyiliği için dua edersiniz. E, e, çok güzel bir ortam vardır. Allah rızası için birbirini seven insanların Allah rızası temeliyle bir araya gelip Allah rızası temeliyle uğraştıkları mekanlardır bugünkü medreseler. Çünkü dünyevi bir karşılığı yok. Bugün medrese bitirdiğiniz zaman hiçbir yerde hiçbir geçerliliği yoktur. Okuldan aldığınız diplomayla belki bir devlet memuru olursunuz, bir yere gidersiniz, bir itibar sağlarsınız devlet nezdinde. Ama medrese sadece sevda işidir, gönül işidir. Allah rızasını merkeze alan bir yapıdır. O yüzden de bugün hala da hiçbir yerde bulamadığınız feyiz ve muhabbeti medreselerde bulursunuz. Tabiri caizse medreseler yeryüzünün direkleridir. Çünkü Allah rızası için bir araya gelinen, Allah rızası için insanların bulunduğu meclislerdir. Zaten ilim meclislerinde bulunmak, zikir meclislerinde bulunmakla alakalı nice müjdeler hadis-i şeriflerde mevcuttur. Çok bilinenleri vardır bunların. Buhari'de, Müslim'de muttefakun aleyh geçen hadisler vardır. O işlere girmeyeceğiz. Medrese Kur'an'ı merkeze alır, sünneti merkeze alır. Eğitim sistemi insanların uydurdukları üzerinden kurgulanmaz. Allahu Teala'nın indirmiş olduğu üzerine kurgulanmıştır. Elbette ki yeri geldiği zaman insanın olduğu her yerde olduğu gibi hatalar, yanlışlar, uygulamalarda eksiklikler, haksızlıklar vardır ki bugün medreseler son derece maddi açıdan gariptir, kimsesizdir, desteksizdir. Eldeki imkanlarla cehd-ü gayret ederek Allah rızası için orada bulunan Müslümanlar bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yine bize düşen onlara destek olmaktır. Ama bugünkü seküler eğitimde insanların uydurmuş olduğu nizam merkeze alınır. Allahu Teala'nın indirmiş olduğu, koymuş olduğu kanunlar ve kurallar, kurallar bir yere itilerek Allahu Teala'ya haşa bir nevi büyüklük taslanarak bir şeyler elde edilmeye çalışılır. E, elbette ki oraya giden haşa kafir olur, e, direkt günaha batar diye bir şey demiyoruz. Fakat merkeze alınan anlayış ve gaye birbirine taban tabana zıttır. Bir yerde insanların uydurdukları, ortaya çıkarttıkları kul yapısı, diğer tarafta Allahu Teala'nın indirmiş olduğu ve Resulünün bize bildirmiş olduğu şeriat merkezdedir. Ve anlayış bu şekilde ortaya çıkar. Netice itibariyle biraz fazla konuştuk. Bugün medreseler bana sorarsanız yeryüzünün direkleridir. Orada bulunan insanlar, talebeler, hocalar çok zor şartlar altında ekseriyetle maddi imkansızlıklarla bugün bir Diyanet'teki bir imamın veya e, milli eğitimdeki bir öğretmenin aldığı ücretin çok daha azlarına Allah rızası için bu sevgiden, bu sevda için giderler. Kendilerini gecelerini gündüzlerini katarlar. E, gecenin vaktinde kalkar, ibadet eder, ümmet-i Muhammed'e dua eder. Akşam yatana kadar daima ilimle, zikirle, fikirle, duayla, niyazla meşgul olurlar. Ve e, kimseden de bir karşılık beklemezler. Gelip bir şey istedikleri zaman da birinden surat çekerler. Bir Müslümanın kapısına gittikleri zaman titreye titreye malın en kötüsüne layık görülürler. Efendime söyleyeyim, e, uf puf edilirler. Ve bunlara Allah rızası için katlanırlar. Bunlara nefis için katlanılmaz. Fakir de zamanında gitti geldi, hamdolsun biz E, alan pozisyondan ziyade veren pozisyonda olduk bugüne kadar. Elhamdülillah bu Rabbimizin fazlıyla ama medrese için gittik, bunları da yaşadık. Bunlar kolay yaşanır şeyler değil. Ve o yüzden diyorum ki dünyanın ve insanlığın kurtuluşu elbette ki elbette bizleri yaratan, yoktan var eden Allahu Teala'nın bize bildirmiş olduğu esaslar üzere yaşamakladır. Bu esaslar da nedir? Fıkıhtır, hadistir, akaiddir, şeriattır. Yani ahkam-ı şeriyenin hepsidir. Bunu tatbik ettiğimiz müddetçe Allahu Teala'nın bizlere bildirmiş olduğu, çünkü bizi yaratan, bizi yoktan var eden, bizi yaşatan, bize hayat veren Mevla Teala'dır. Onun bildirdiği üzere yaşarsak dünya ve ahirette ebedi saadete nail olacağız. Ve bu ebedi saadete nail olmanın yolu da bu işleri bilmekle, bilmekle de değil, amel etmekledir. Elbette ki bilmediğiniz bir şey yapamazsınız. O yüzden şer'i ilimler çok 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 önemlidir. İnsanlığın kurtuluşuna vesiledir. Ve bu şer'i ilimleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den, sahabeden beri bize geldiği üzere tevatüren devam ettirmeye çalışan bugün kurumlar medreselerdir. Allah rızası için medreselere sahip çıkacağız. Dediğimiz gibi kendimiz, çoluğumuz, çocuğumuz, malımız, hiçbir şeyimiz yoksa destek çıkacak. Dua edeceğiz, seveceğiz, muhabbet besleyeceğiz. İnsanlar nezdinde ve toplum nezdinde itibarlarını yükseltmeye çalışacağız. Allahu Teala bizleri bu yolda muvaffak kılsın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.